Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme gfir ve erham ve ahfe sahibi haze ta'ami vel akilin. Allahümme ahina hayaten tayyibeten bi sihhati ve selamet vel afiyeti fid dini ve dünya vel ahireh. İnneke ala kulli şeyin kadir. Aşure çorbasının hazırlanmasına vesile olan hazırlayan kardeşlerimizin geçmişlerine rahmet eyle. Ya Rabbil Alemin, bu mübarek günler hürmetine sen vatanımızı ve milletimizi her türlü tehlikelerden muhafaza eyle. Amin. Sen bizleri kıtlıkla imtihan eyleme. Ya Rabbil Alemin, sen milletimizi ve İslam alemini her türlü afetlerden, zelzeleden, selden, yangından muhafaza eyle. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, vallahu ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Esselatu ve selamu aleyke ya Resulallah. Esselatu ve selamu aleyke ya Habiballah. Esselatu ve selamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Bizim e, dinimizde ve geleneklerimizde e, öyle e, uygulamalar var ki bunlar insanların hep bir araya gelmesine yönelik. Yani aşurenin arkasında bir tas aşurenin ne hikmeti var, ne anlamı var demek aslında dinimizi, geleneğimizi tam anlamamış olmak demektir. Bu her şeyden önce bir birliğin, beraberliğin sembolüdür, yakınlaşmanın. Hocamın e, buyurduğu gibi tabii e, dini tarihimizde bunun kökleri var. E, Hazreti Nuh'a dayandırılan e, kökleri var. Ama neticede bu uygulamanın topluma verdiği mesaj bizi ilgi, daha çok ilgilendiriyor, bağlıyor. Bir komşunun bir komşusunun kapısını çalıp bir tas aşure ikram etmesi zaten bizim dayanışmayı, dayanışmayı nasıl algıladığımızla ya da algılamamız gerektiğiyle ilgili bir uygulamalı mesajdır aslında. Yani komşuluğun giderek unutulduğu veya ihmal edildiği, düşünüldüğü günlerde, bunlar sık sık dile getirildiği günlerde bu tür uygulamaların hem din hem gelenek anlamında yerine getirilmesi bizi birlik, beraberlik noktasında bir daha birbirimizi düşünmemiz, hatırlamamız için belirli mesajlar verecektir. O yüzden yani aşure nedir deyip geçmeyelim. Aşure çok kıymetli bir gelenek ve dini anlamda bize dayanışma, yardımlaşma konusunda referansları olanan, olan bir uygulamadır. Bunları E, ailemizde de ihmal etmemek, canlan, canlı tutmak, diri tutmak lazım ki gelecek nesiller bunu bizden görsün, kendinden sonraki nesillere aktarabilsin. Efendim e, katıldığınız için ben de çok teşekkür ediyorum. Sayın Rektörümüze e, bize bu konuda öncülük ettiği için teşekkür ediyorum. Afiyet olsun, şifa olsun diliyorum efendim.
Peki, Allah razı olsun. Ee, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Efendime söyleyeyim, e, dolayısıyla bu aşure gününüzü tebrik ediyorum. Birlik beraberliğimize vesile olsun. E, şu anda tabii oruç olanlar olabilir. Efendim, onlara da e, Mustafa Bey, değerli müdürüm, e, güzel bu folyolarını kapaklı şeklinde verelim, iftarlarını ederler. Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı uğurlu olsun.